Merhaba sevgili arkadaşlar. Kamu Maliyesi dersinin bu programında kamu harcamaları kavramını ve kamu harcamalarının çeşitli açılardan sınıflandırmasını ele alacağız. Öncelikle kamu harcaması kavramının ne olduğunu açıklamaya çalışalım. Devletlerin üzerine aldığı işlevleri yerine getirebilmesi için bazı giderleri yapması gerekmektedir. Örneğin devletin istihdam ettiği personel ücretleri, özel kesimden satın aldığı ve kendi ürettiği mal, malzeme, araç, gereç gibi girdilere yaptığı ödemeler bu zorunluluğun bir sonucudur. Kamu hizmetlerinin yerine getirilmesi yanında çağdaş devletin yüklendiği ekonomik görevlerde önemli harcamaları gerektirmektedir. Gelir dağılımını düzeltme, tam istihdamı gerçekleştirme, ekonomik kalkınmayı sağlama, fiyat istikrarını sağlama gibi amaçlar devleti harcama yapmaya yöneltmektedir. Bu durumda kamu harcamalarını devletin kamusal mal ve hizmet üretimi için yaptığı harcamalar olarak tanımlayabiliriz. Bir başka deyişle kamu harcaması devletin net değerinde bir azalışı ifade etmektedir. Kamu harcamalarını bu biçimde tanımladıktan sonra kamu harcamalarının dar anlamda kamu harcaması ve geniş anlamda kamu harcaması olarak ikiye ayrıldığını belirtip farklarını da ortaya koymak yerinde olacaktır. Dar anlamda kamu harcaması kavramı kapsamına merkezi devlet devlet örgütü ve yerel yönetimlerin harcamaları girmektedir. Geniş anlamda kamu harcaması kavramı ise merkezi devlet örgütü ve yerel yönetimler yanında kamu iktisadi kuruluşlarının, sosyal güvenlik kuruluşlarının, bütçe dışı fonlar gibi diğer kamu kurum ve kuruluşlarının harcamaları ile vergi harcamalarını kapsamaktadır. Geniş anlamda kamu harcaması tanımı içerisinde yer alan vergi harcaması kavramını açmak yerinde olacaktır. Vergi harcaması devletin vergi olarak alması gereken miktarlardan çeşitli nedenlerle ve çeşitli adlar altında vazgeçtiği miktarları ifade etmektedir. Buna bir örnek vermek istersek, vergi istisnası, vergi muafiyeti, yatırım indirimini söyleyebiliriz. Kamu harcaması kavramını kısaca açıkladıktan sonra kamu harcamalarına ilişkin çeşitli sınıflandırmalara değinmek istiyorum.
Türkiye'de kamu harcamalarının sınıf, sınıflaması açıklanırken iki bin dört yılında uygulanmasına geçilen analitik bütçe sınıflandırmasına da e, değinmemiz gerekecektir. Bu nedenle iki bin dört yılı öncesi sınıflandırma türleri ve iki bin dört yılı sonrası uygulanan sınıflandırmayı birlikte açıklamaya çalışacağım. iki bin üç yılı bütçe sınıflandırması, idari sınıflandırma, idari fonksiyonel sınıflandırma ve ekonomik sınıflandırma iken analitik bütçe sınıflandırması, kurumsal sınıflandırma, fonksiyonel sınıflandırma, ekonomik sınıflandırma olmak üzere üç ana gruptan oluşmaktadır. Aslında bunların birbirlerinin arasında çok önemli bir fark da yoktur. Fakat biz bunları e, bütçe sistemlerine uygun olarak veyahut da ülkemizdeki uygulamalara uygun olarak açıklamaya çalışacağız. Program bütçe sisteminde de olup da uygulanmayan yeni e, bütçe sınıflandırmasının getirdiği önemli yenilikleri şöyle sınıflandırabiliriz, sıralayabiliriz. Programları uygulayan sorumluların belirlenmesine olanak vermektedir. Fonksiyonel sınıflandırmanın yapılması sağlanmaktadır. Uluslararası karşılaştırmalara olanak vermektedir. Aslında bu söylemiş olduğumuz yeni getirilen özellikler uygulanan tüm bütçe sistemlerinde de e, belli ölçülerde yer almaktadır. Ve bu tamamen e, kamu yöneticilerinin, kamu mali yönetiminin uygulamalarına göre e, kamu bütçeleri içinde yer almaktadır. Kamu harcamalarının iki bin üç yılı öncesi idari sınıflandırmasında harcamayı yapan yönetim birimleri esas alınmaktadır. Bir başka deyişle kamu harcaması devletin örgüt yapısına göre belirlenmektedir. İdari sınıflandırmaya benzer analitik sınıf, analitik bütçe sınıflandırmasında ise kurumsal sınıflandırma yapılmaktadır. Bu sınıflandırmada siyasi ya da bürokratik olarak yönetim yetkisi temel ölçü olarak kabul edilmiştir. Kamu harcamalarının bir başka sınıflandırması da işlevsel sınıflandırmadır. İşlevsel sınıflandırma, politik organlarca belirlenen kamu harcamalarını kapsayan ve harcamalarla ulaşılmak istenilen belli hedeflerin anlamlı bir biçimde birleştirildiği ve sınıflandırma olarak tanımlandığı bir e, sınıflandırmadır. İşlevsel sınıflandırmanın çeşitli tanımlarından çıkan ortak özellik, belli bir amaca yönelik hizmetlerle bu hizmetlerin yürütülmesi için yapılan kamu harcamaları arasında çok açık bir ilişkinin kurulmasıdır.
Bu sınıflandırma o hizmetleri hangi kuruluşların yaptığını dikkate almaksızın harcamaların hangi amaçları gerçekleştirmek üzere kullanıldıklarını gösterir. Bu sınıflandırma hizmetler konusunda kamuoyuna karmaşıklığı olmayan sağlıklı bilgiler vermektedir. Aynı zamanda devlet yönetiminden sorumlu karar organlarına da daha geniş politika amaçları belirleyebilme ve uygulama olanağı sağlayabilmektedir. Diğer yan, diğer yandan çoğu kamu hizmetlerinde örnekleri görülebileceği gibi belli bir hizmet türü birden fazla devlet örgütü tarafından yürütülebilmektedir. Bu, hizmet, bu, bu ise hizmetlerin belirginliğini azaltmakta ve kamu hizmetlerinde bir mükerrerliğe yol açmaktadır. Kamu kesiminde üretilen mal ve hizmetler kesin harcamalarla ortaya konulurken devletin ne yaptığı ya da ne yapmadığı belirlenmektedir. İşlevsel sınıflandırma, yasama organına ve halka bilgi sunmak, işle, işlevsel denetimi kolaylaştırmak yanında kalkınma planı ve hükümet programlarının devlet bütçesi haline gelmesini sağlayarak yürütülen hizmetleri eskisine oranla daha belirgin hale getirir. iki bin dört yılı bütçesinde program bütçe sisteminin gereği olan kamu harcamalarının işlevsel sınıflandırması yapılamamaktaydı. Sadece Maliye Bakanlığı'nın idari fonksiyonel sınıflandırma adı altında ancak işlevsel sınıflandırmadan beklenen yararları sağlamayan bir sınıflandırma yapılmaktaydı. Bu idari fonksiyonel sınıflandırma, sınıflandırma, sınıflamada bir kamu örgütünün yaptığı hizmet daha çok hangi işlevle ilgili ise o işlev altında yer almaktaydı. Örneğin üniversitelerin temel hizmeti eğitim olduğu için eğitim işlevi altında yer almaktadır. Ancak bilindiği üzere üniversitelerin tıp fakülteleri aracılığıyla sağlık hizmeti de verdiği bilinmektedir. Bu sağlık hizmetleri ve eğitim hizmetleri idari fonksiyonel sınıflandırmada birbirinden ayrılamamaktadır. Antik sınıflandırma içerisindeki fonksiyonel sınıflandırma ise daha farklı ve işlevsel sınıflandırmadan beklenen yararları sağlayacak biçimde düzenlenmiştir. Bu sınıflandırma devlet faaliyetlerini on ana fonksiyona ayırmaktadır. Bunlar genel hizmetler, savunma hizmetleri, kamu düzeni ve güvenlik hizmetleri, ekonomik işler ve hizmetler, çevre koruma hizmetleri, iskan ve toplum refahı hizmetleri, sağlık hizmetleri, dinlenme, kültür ve din hizmetleri, eğitim hizmetleri ve sosyal güvenlik ve sosyal yardım hizmetleridir.
Genel hizmetlerin kapsamına neler girdiğine baktığımız zaman genel hizmetlerin kapsamı içinde yasama, dışişleri, borç yönetimi, askeri ve sivil savunma idaresi gibi hizmetler girmektedir. Genel asayiş, itfaiye, yargı, cezaevi hizmetleri ise kamu düzeni ve güvenlik hizmetlerini ifade etmektedir. Ekonomik işler ve hizmetlerde ticari ve sanayi faaliyetlerinin düzenlenmesi ve sürdürülmesine ilişkin kamu hizmetleri yer almaktadır. Çevre koruma hizmetlerinde ise atık yönetimi, kirliliğin azaltılması ve doğal ortamın korunması amaçlanmaktadır. İskan ve toplum refahı hizmetlerinde kişi ve ailelerin iskan hizmetleri ile sokak aydınlatması, su şebekeleri gibi hizmetler yer almaktadır. Sağlık hizmetleri ana grubunda bireysel ve toplumsal sağlık hizmetleri ve yaygın sağlık hizmetleri bulunmaktadır. Dinlenme, kültür ve din hizmetleri, dinlenme ve spor hizmetleri, kültürel hizmetler din hizmetlerini kapsamaktadır. Eğitim hizmetleri içerisinde ise temel eğitim, orta, orta eğitim, yaygın eğitim, eğitim sübvansiyonları gibi hizmetlere yer verilmektedir. Sosyal güvenlik ve sosyal yardım hizmetleri ise hastalık, sakatlık, yaşlılık, işsizlik hizmetleri gibi hizmetleri kapsar. Daha önce değindiğimiz gibi kamu harcamalarının bir başka sınıflandırması ekonomik sınıflandırmadır. Bu sınıflandırmada, bu sınıflandırma devlet hizmetlerinin ekonomik faaliyet düzeyi üzerindeki genel etkilerini belirlemeye yöneliktir. Bu sınıflandırma yöntemiyle örneğin devletin milli geliri olan katkısı ve kamu, kamu kesimince yaratılan sermaye birikiminin ulusal sermaye birikimi içindeki oransal payı belirlenebilir. Analitik sınıflandırma öncesinde kamu harcamalarının ekonomik sınıflandırmasının esasını belli bir dönemdeki kamu harcamaları ile o dönemin üretimi arasındaki ilişki oluşturmaktadır. Bu ilişki temel alınarak gerçek harcamalar, transfer harcamaları sınıflandırması yapılmıştır. Bu sınıflandırma içindeki gerçek devlet harcamaları, cari harcamalar ve yatırım harcamaları olarak ikiye ayrılınca, kamu harcamalarının ekonomik sınıflandırılmasında da cari harcamalar, yatırım harcamaları ve transfer harcamaları biçiminde bir ayrım söz konusu olmaktadır.
Gerçek harcamalar toplam talebin bir öğesini oluşturan ve esas olarak cari üretimden devletin aldığı bir pay niteliğini taşır. Gerçek devlet harcamaları içinde yatırım harcamaları ekonominin üretim gücünü doğrudan artırmaya yönelik olan harcamalardır. Cari harcamalar ise kısa dönemde doğrudan üretim artırıcı etkisi söz konusu olmayabilen ve var olan üretim kapasitesini kullanmak için gerekli mal ve hizmetler için yapılmaktadır. Transfer harcamaları cari dönem üretimine karşı devlet tarafından doğrudan bir talep yaratmamakla birlikte bazı kaynakların devlet bütçesi aracılığıyla kişi ve kurumlar arası karşılıksız el değiştirmesi niteliğini taşıyan kamu harcamalarıdır. Gerçek harcamalarda devlet mal ve hizmet biçiminde olmak üzere bir karşılık elde etmektedir. Halbuki genel olarak transfer harcamalarında ödemenin yapıldığı birey ve kurumlarca devlete bir hizmet yapılması veya bir mal teslimi söz konusu olmamaktadır. Kamu harcamalarının analitik sınıflandırma içindeki ekonomik sınıflandırması daha farklı bir yaklaşımla düzenlenmiştir. Devlet, piyasa dışı mal ve hizmetleri sunumunu üç türlü yapmaktadır. Birincisinde kamu kuruluşları mal ve hizmeti üretip, kendisi üretip dağıtabilir. İkincisinde mal ve hizmetleri üçüncü bir kişiden alıp dağıtabilir. Üçüncüsünde ise bir kişi veya kuruluşa nakit transfer ederek mal ve hizmet satın alınmasını sağlayabilir. Yani ekonomik sınıflandırma bu üç faaliyet sonucu oluşan harcama türlerini tanımlamaktadır. Analitik bütçe sınıflandırması içerisindeki ekonomik sınıflandırmanın birinci düzeyinde personel giderleri, sosyal güvenlik kurumlarına devlet primi giderleri, mal ve hizmet alım giderleri, faiz giderleri, cari transferler, sermaye giderleri, sermaye transferleri, borç verme ve yedek ödenek bulunmaktadır. Bu programımızın sonuna geldik. Kamu harcamaları ile ilgili daha ayrıntılı bilgilerin bilgileri kitabınızdan okumanız mümkündür. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.